Herkese merhaba, ben Ahsen. Sizlere bu podcast'te Ebola virüsünün bulaşma yolları, belirtileri, tanısı ve koruma yöntemlerinden bahsedeceğim. Salgın. Bu kelimeyi ne kadar sık duyar olduk değil mi? Son zamanlarda içinde bulunduğumuz virüsle beraber dünyanın pek çok yerinde farklı virüslerin tekrar salgın yapma potansiyeli olduğu ile ilgili haberler duyuyoruz. Aslına bakacak olursak virüsler doğanın dengesinin bozulmasıyla ve insanoğlunun maalesef her şeyi tüketme eğiliminde olmasıyla ortaya çıkması artmakta. Bu yüzden haberlerin yaşattığı korku ve endişeye yönelik aslında tüm dünya olarak yapmamız gereken tek şey doğayı korumak. Bu podcast'te aslında hepimizin bir şekilde duyduğu ve aşina olduğu bir virüs olan Ebola virüsten bahsedeceğim. Ebola virüs ilk kez 1976 yılında görülmüş ve görüldüğü günden bu yana 20'den fazla salgının sebebi olarak belirlenmiştir. Yani ölüm hızı da yüksek diyebilirim. Peki adı neden Ebola? Fransızca adı Ebola olarak belirlenmiş ve ortaya çıktığı nehrin adını almaktadır. Hangi kökene sahip olduğunu merak ediyorsanız da onu da Flaviviridae ailesinin bir üyesi olarak sınıflandırabilirim. Ebola virüs sadece insanlarda mı salgına sebep oldu? Hayır, Afrika'da maymunlar arasında ölüme sebep olmuş ve hatta popülasyonun azalmasına sebep olmuştur. Bunun yanında şempanze, goril, orman antilopu gibi hayvanlarda da bu hastalık görüldü. Peki nasıl bulaşır? İnsandan insana geçiş, hayvandan geçiş, nozokomiyal geçiş olarak sınıflandırabiliriz. Meyve yarasaları üzerinde de çalışmalar şu an devam etmekte. Bulaş yollarına baktığımızda da ek olarak size bunu iletebilirim. Ebola virüsteki belirtiler neler? Belirtiler 4-12 gün arasında ortaya çıkıyor ve burada belirtilerin çıktığı zaman dilimi aslında bulaşıcı değil. Bu evreden sonrası bulaşıcı. Peki bu evrelerde görülen bulgular neler? Ateş, kas ağrısı, halsizlik, baş ağrısı, boğaz ağrısı, kusma, ishal, vücutta döküntüler, böbreklerde fonksiyon bozukluğu, kanama, bunları sıralayabilirim. Peki tanısını nasıl koyarız? ELISA testleri, kantitatif PCR'lar, virüs kültürü, elektron mikroskobu, serum nötralizasyon testi tanı koymada bize yol gösteriyor. Peki Ebola virüsten nasıl korunabilirsiniz? Öncelikle her zaman ellerin yıkanması her hastalık için temel koruma yöntemi arasında. Eldiven kullanımından sonra ellerinizi yıkamaya özen göstermelisiniz. Ölü hayvanlarla veya küçük bebek ya da ölü hayvanlarla temastan kaçının. Yani normal ölü hayvanların yanında bebek ölü hayvanlarla da temas etmeyin. Yerel pazarlarda satılan vahşi etleri tüketmeyin. Bu bizim ülkemiz için geçerli değil ancak yurt dışı için geçerli bir korunma yöntemi. Ebola virüsten şüphelendiğiniz insanlardan uzak durup önlemler almalısınız. Podcast'ıma son vermeden önce salgınların doğanın düzeninin bozulmasıyla beraber artmaya başladığını söylemek istiyorum. Bu yüzden sağlıklı ve hastalıklardan uzak bir yaşam için doğanın sağlıklı olmasını sağlamalıyız. Ebola virüsünde bu değişen doğa döngüsünde yeni bir pandemiye sebep olmamasını diliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer faydalı içeriklerimize Sağlık Asistanı Net'ten ulaşabilirsiniz.